Merhaba arkadaşlar.
Me dio la pauta para poder estar en las cuerdas también.
Gennady Golovkin Kamil Szeremeta maçı geride kaldı.
Y pues hicimos lo que teníamos que hacer, lo que teníamos planeado hacer para la pelea.
Sırada Canelo Alvarez Callum Smith maçı var.
It's impossible to knock somebody out. Fights the fight not to be knocked out.
Gennady Golovkin Kamil Szeremeta maçı hakkında paylaştığım diğer videoda söylemiştim.
Let me tell you I believe Canelo will knock him out.
Bu maçla ilgili konuşacak çok fazla bir şey yok. Kamil Szeremeta beklediğimin çok gerisinde boks yaptı.
Gentlemen, you have your instructions in the dressing room. Only thing I'm gonna tell you now is when I say pare, stop, that's what I want you to do.
Dediğim gibi Gennady Golovkin de her zamanki boksunu yaptı.
Stop punching, no dirty talks,
Zaten Gennady Golovkin'in oturmuş bir boksu var.
Mister Lara,
Tecrübesine dayalı ilk rounddan itibaren e, Gennady Golovkin ringde çok rahattı.
now say, esto.
E, dediğim gibi çok fazla Kamil Szeremeta Gennady Golovkin'i rahatsız etmedi. Biraz olsun zorlasaydı e, Gennady Golovkin'e karşı e, az da olsa bir canını yakacak yumruklar vursaydı e, belki maç e, çok erken bitmezdi.
Boxing
İşin açıkçası Gennady Golovkin istese maçı ilk üç roundla da bitirebilirdi. E, e, Gennady Golovkin üzerinde o vardı ama maçı e, hemen bitirmek istemedi. Oynamak istedi biraz Gennady Golovkin. Dediğim gibi boşluğu da bulunca zaten e, Gennady Golovkin birkaç defa e, Kamil Szeremeta'yı e, yere indirdi. Sonra da e, hocası köşe e, Kamil Szeremeta'yı devam ettirmedi. Maçı yine Gennady Golovkin aldı. Dediğim gibi arkadaşlar, Gennady Golovkin gibi boksörlerle maç yaparken e, ayaklarınız iyi olması gerekiyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Kontrollü olmanız gerekiyor. E, maçta e, Gennady Golovkin gibi tecrübeli boksörlerin psikolojik baskı yaptığında onlara geri cevap vermeniz gerekiyor. Eğer bunu veremezseniz dediğim gibi bu boksörler bunu anladığından itibaren sizin üzerinize e, daha çok gelir e, ve de daha çok üstünlük e, oluşturur. Maçı da doğal olarak e, kaybedersiniz. Tabi sırada e, dediğim gibi e,
Alvarez always has to be leery of that straight left
Gennady Golovkin Kamil Szeremeta maçı ile ilgili çok fazla söyleyecek e, söz bulamıyorum. Çünkü eğer e, ring içerisindeki çok fazla hoşuma giden, çok fazla beğendiğim e, bir boks olsaydı e, boksla ilgili birçok şey bulurduk konuşmaya, boksörlerle ilgili, e, attığı yumruklarla ilgili ama çok fazla bir şey yoktu.
E, bundan sonra e, Canelo Alvarez Callum Smith maçı var. E, bu maç e, çok güzel geçecek.
Get inside.
E, yine Canelo Alvarez'in karşısında e, yenilmezlik serisini sürdüren Callum Smith var. Callum Smith Canelo maçı e, bu şekilde bir maç olmayacağını düşünüyorum. E, Gennady Golovkin Kamil Szeremeta maçı gibi biraz daha enerjisi yüksek, e, heyecan verici, daha e, zor bir maç olacağını düşünüyorum her iki boksör açısından.
The trap and scores with the jab.
E, Canelo Alvarez e, zaten güçlü bir boksör. E, birçok ünvanlara sahip olmuş. Kendini birçok boksöre karşı ispatlamış. Akıllı, boksu iyi bilen bir boksör. Aynı şekilde Callum Smith de tecrübeli, e, çok iyi bir fiziğe sahip olan, e, fizik üstünlüğü rakiplerine karşı e, iyi olan bir boksör.
Just
Güçlü bir boksör. Aynı şekilde Canelo Alvarez de öyle dayanıklı her iki boksör de. Bu maçta e, güzel e, boksu sevenler, boksa hayran olanlar, e, her iki tarafında e, Canelo Alvarez, e, Callum Smith hayranları bu maçta gerçekten boksa doyacak. Boksla ilgili her şeyi görecekler. Tabii arkadaşlar bu şekilde önemli maçlarda her iki boksör de e, kendi işlerinde e, büyük e, stresler yaşarlar. E, yani maçla ilgili e, maçı yaşarlar yapmadan önce. E, bu iki boksör de öyle. Bu maç her iki boksörün e, gerçekten büyük çekişmesine sahne olacak. E, kaliteli bir maç olacak. Çünkü ortada her iki boksörün de ünvan, ünvanını ortaya koyduğu bir maç. Gerçi kemer maçlarında, ünvan maçlarında dediğim gibi çok çekişmeli maçlar olur. Kimse elindeki bir e, hazineyi bir başkasına vermek istemez. Aynı şekilde Canelo Alvarez, e, Callum Smith de aynısını yapacak. Buradan çıkacak, e, bu maçtan çıkacak bir isim e, yine dünyanın e, zirvesine oturacak. Yani kendini dünyaya ispatlamış bir boksör olacak. Tabii arkadaşlar maç yaptıkça karşınıza e, dövüştükçe, yendikçe her zaman çıkacak bir boksör olacak. Her iki boksör içinde. Bu maçtan sonra da e, Canelo Alvarez, Callum Smith de kaybetse ikisinden birisi de yine e, karşılarına bir şekilde rakipler bulunacak, bir şekilde e, çıkacak boksörler olacak. Bu maçta e, umarız e, boks adına birçok e, güzel şey görürüz, anlatacak çok şey buluruz. E, sıkılmadan maç izleriz, e, zevkle maç izleriz. Umarız her iki boksör de e, boks adına güzel işler yaparlar. Biz de e, keyif alırız.
E, dediğim gibi arkadaşlar, ben e, yaptığım yorumlarda kolay kolay yanılmam. E, tespitlerimde e, Canelo Alvarez Callum Smith maçında da favori Canelo Alvarez'i görmüştüm.
Yeah.
E, tabi Callum Smith de yenilgisiz bir boksör ama benim favori olarak gördüğüm e, Canelo Alvarez. E, maçı kaybedebilir Canelo Alvarez ama e, şu anda e, favori olarak gördüm. Benim bu, sizin de bir favoriniz belki Callum Smith olabilir. E, tarafsız bir şekilde bunu söylüyorum. E, çünkü her iki boksörün de boksunu biliyorum.
Lara is a boxer and a ring general, but he's never shied away from exchanges.
E, ben e, edindiğim tespitlerde, yaptığım tespitlerde kolay kolay e, yanılmam arkadaşlar.
He does have heart, and he will wear that heart on his sleeve when he's under fire.
E, boksta boksörlerin maçlarını iyi izlerim, iyi gözlemlerim e, ve ona göre e, gözlemlerim sonucunda da e, bilgime dayalı, boks bilgime dayalı, geçmişime dayalı hangi boksörün e, maçı alacağını veya nereden e, çevireceğini bilecek e, tecrübeye sahibim.
Nice left to the body from Canelo. The jab. Good left hand
Bu yüzden de e, bazı, mesela bundan önce e, Gennady Golovkin maçı Kamil Szeremeta için de Gennady Golovkin'i favori göstermiştim.
Lara trying to kill it.
Çünkü e, boksunu, tecrübesini biliyorum. E, Kamil Şeremeta'nın maçlarını da izledim.
Timing the body shot.
Aynı şekilde e,
That was a nice straight right to the body.
Alvarez'in maçlarını da izliyorum. E, Callum Smith'in maçlarını da izledim. Buna göre e, dediğim gibi Canelo Alvarez'i favori görüyorum bu maçta da. Umarız e, benim de yanılma payım olabilir ama demiyorum ki ille de Canelo Alvarez kazanacak diye bir şey demiyorum. Kesinlikle boksta kesin e, konuşmuyorum şu kazanır diye, favori görüyorum sadece. Galibiyete yakın olarak e, ben Canelo Alvarez'i görüyorum. Tabii karşısındaki boksör de yenilmez e, bir boksör. Akıllı, güçlü bir boksör. E, onun da birçok hayranı var. Onun da birçok kazanacağına inanan insanlar var. Onlara da saygı duyuyorum. E, gerçekten bu maçı da e, kazanabilir. E, kazanırsa da şaşırmayız. Çünkü o da e, dünyada zirvede bir boksör. Arkadaşlar, boksla ilgili e, bazı arkadaşlar e, dediğim gibi benim yorumlarımı dinleyen, beğenen arkadaşlar oluyor. Çok güzel yorumluyorsun. İşte e, boks bilgine inanıyorum. İşte e, sen de kendin de boksörsün gibi güzel eleştiriler varken bazı arkadaşlar da gerçekten eleştiri yapmasını bilen arkadaşlar var. Güzel de eleştiri yapıyorlar. Ben de doğal olarak onların eleştirilerini zaman zaman videolarımda, çektiğim videolarda e, dile getiriyorum. Ama eleştiri yapmayı bilmeyen arkadaşlar var. Gerçekten onların da yorumlarını görmüyorum. Zaten e, otomatikmen e, buradan kaldırıyorum arkadaşlar.
E, eleştiri yaparken karşınızdaki insana e, nasıl eleştiri yapacağınızı e, öncelikle bilmeniz gerekiyor. E, sokak ağzıyla eleştiri yaparsanız arkadaşlar, e, ben bu eleştiriyi videolarımın altında göstermem. Yani insanları da oradan e, yani şey yapmanızın anlamı yok. E, yani bizim bilgimizi veya e, örnek vereyim boks tecrübemizi sorgulamanıza hiç gerek yok.
Well, you could see the stage at his own
Bizi burada seven insanlar vardır, sevmeyen insanlar vardır, destekleyen insanlar vardır, desteklemeyen insanlar vardır.
Ring on this time to get near.
Ee, dediğim gibi ben e, bu işte e, bilgim sorgulamayın.
He darts
E, daha önceki videolarımda da e, bunu söyledim.
Alvarez has to reset every time he
Eğer benimle ilgili bilgi edinmek istiyorsanız sayfamda gezinin, Google'a yazın.
ready,
Benimle ilgili birçok e, bilgiye ulaşırsınız arkadaşlar.
four times in a row.
Önemli olan bizim burada e, seyircileri, bizi izleyenleri, takipçilerimizi memnun etmek, isabetli yorumlar yapmak. Eğer isabetli yorumlar yaptığımız sürece de insanlar bizim kanalımıza yönelecekler. Eğer diğer kanallardan da bizim kanalımıza e, gelecek arkadaşlar olacak, e, izleyicilerimiz olacak, takipçilerimiz. Bizden de onlara e, gidecek e, izleyiciler, takipçiler ol- olacak. Biz tabi hata yaparsak, yanlış yaparsak veya bizi izleyenlere karşı herhangi bir e, saygısız kelime e, de bulunursak, e, agresif davranırsak, e, örnek e, yanlış bir yorum yaparsak e, bizden de e, giden arkadaşlar olacak.
There is maybe you're going to win the round because you're the one forcing the action and That's correct. With his feet,
E, bunlar e, e, YouTube gibi büyük bir platformda eğer ki e, böyle bir iş yapıyorsanız, bunu meslek haline, iş haline getirdiyseniz e, her şeye e, hazırlıklı olacaksınız. E, bunlar var.
Trying to set up, and if he does a number of those,
Ama dediğim gibi e, boksla ilgili arkadaşlar e, kolay kolay yanılmam.
Alvarez
Her boksörü e, çöz, çöz, çözeceğime ve ring öncesinde ring, e, gelirken, bu ringe gelirken gözlerine baktığımda, yürüyüşüne baktığımda, ringe girerken o boksörün o an maça neler hissedeceğini, e, neler düşündüğünü, nasıl maç maça konsantre olduğunu bir boksör olarak e, bunu anlayabilen bir insanım. Dediğim gibi ama şu değilim, kahin değilim. Hangi boksörün önceden kazanacağını kesinlikle bilemem. Bununla ilgili e, dediğim gibi hiçbir zaman net konuşmam.
behind him and telling him that.
Bizi izleyen arkadaşlara şunu söylüyorum. Bizim e, kanalımızı daha çok insanlara ulaştırmak için sosyal medya hesaplarınızda paylaşın.
There's another
E, daha çok izleyici, daha çok e, takipçimiz olursa üst sıralarda yer alırız. Herkese daha çabuk ulaşırız.
E, umarım e, yorumlarımı e, beğenen arkadaşlar var. Olumlu e, mesajlar da alıyorum bununla ilgili. Baktığınız zaman e, bütün favori dediğim maçlarda hepsini aldık. Kaybetmedik. İsabetsiz e, yaptığım bir maç yorumu yok.
These are some monster shots tonight.
Bundan sonra da e, umarız isabetli yorumlar yaparız. Ve şu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Gerçekten e, kanalım e, normal izleme olarak çok iyi bir durumda.
Doing a little bit of showboating, but I also think he's
Süre olarak çok iyi izleniyorum. İnsanlar beni gerçekten dinliyor.
Hiçbir kesin.
Yani videomda e, kalıyor konuşmalarımdan. Bu da e, şunu getiriyor ki insanlar benim konuşmalarım konuşmalarım insanları etkiliyor ve doğru tespitlerde bulunduğum için insanlar beni dinliyor. Bu da beni gerçekten sevindiriyor. Daha dediğim gibi yolun çok başındayız. Zamanla çok daha profesyonel olacağız. Zamanla çok güzel daha anlatımlarım olacak. Ee, dediğim gibi insanları etkilediğim için, e, insanlara doğal anlattığım için, doğal maçları yorumladığım için, kendi yorumumu kattığım için bir başkasının gerçekten e, boks, herkes e, boksu konuşur. Herkes boksla ilgili bilgisi olur ama ben kendi bilgime dayalı gerçekten boksla ilgili e, her şeyi çok güzel e, anlatabilecek, e, yorumlayabilecek e, bilgi ve donanıma sahibim arkadaşlar. Tabi burada da kendimi çok daha fazla geliştireceğim. Biraz daha İngilizcemi geliştireceğim. Çünkü e, bazen sporcuların açıklamaları oluyor. Bunları İngilizceye e, çevirmem gerekiyor. Yani İngilizceyi e, daha e, biraz daha pekiştirmem gerekiyor. İngilizcem var ama kendime yetecek kadar, ama çoğu e, dediğim gibi açıklamalarda anlayamıyorum ve size yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Sadece cımbızla çekip e, aldığım e, bir şeyi yorumluyorum. Önemli bir konuyu sadece açıklık getiriyorum. E, bu şekilde yapıyorum çünkü tam anlamıyla yap, yapsam olmaz. Belki yanlış e, bir şey çıkartırım oradan. Ne derler ona? Yanlış anlarım. O yüzden çok fazla e, şey yapmıyorum şu anda röportajlar ama zamanla İngilizce altyazılarımız, İngilizce e, e, belki e, boks anlatımlarım olacak. Özellikle teknik, taktik konusunda İngilizce'de anlatımlarım olacak.
Umarız arkadaşlar daha iyi yerlere geliriz. Daha çok kişiye ulaşırız. Daha çok takipçilerimizi memnun ederiz. Daha çok arkadaşlar bize destekçi olur ve hak ettiğimiz yere geliriz. Hiçbir emek hiçbir zaman boşa çıkmaz. Elbet bir gün karşılığını bulur. Bizim de e, emeklerimiz elbet bir gün karşılığını bulacak. Hak ettiğimiz yere e, geleceğiz. Şimdilik sizlere söyleyeceklerim bu kadar. E, unutmadan e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, Kübalı boksörler e, var. Olimpiya şampiyonu Kübalı boksörler. E, Odlanier Solis, e, Gamboa, Guillermo, e, Lara e, ve birçok boksör boksörün e, hikayelerini, e, kaçış hikayelerini, bokslarını, bunları e, özel bir video yapıp bununla ilgili konuşacağım. E, dediğim gibi bununla ilgili de e, sizlere bilgi vereceğim. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Canelo Alvarez Callum Smith maçını e, bugün ama e, bu maçlar arkadaşlar cumartesi gözüküyor ama pazara sarkabiliyor. üç dört pazar sabahına sarkabiliyor. Aynı şekilde e, Gennady Golovkin Kamil Szeremeta maçı cuma günü gözüküyordu Türkiye'de ama e, dediğim gibi e, cumartesiye sarktı. Gecenin üçünde dördünde e, oldu maç. Bu yüzden e, bununla ilgili de işte tarih veriyorsunuz, yanlış veriyorsunuz, işte maç işte diğer gün oldu falan, e, bu gibi yorumlarda bulunan, bulunacak arkadaşlar da şimdiden bulunmasınlar. E, biz sadece e, büyük haber sitelerinden aldığımız bilgileri e, paylaşıyoruz, günleri. E, bu konu hakkında da arkadaşlar e, diyeceklerim bu kadar. E, Canelo Alvarez Callum Smith maçında görüşmek üzere. Bizden ayrılmayın. Yine beni dinleyin. Hatalarım, yanlışlarım olursa da yorumlarda söylersiniz. Ben de onları düzeltirim. Ee, özellikle de isimler konusuna gelince bununla ilgili e, çok o, olumsuz yorumlar, eleştiriler alıyorum ama haklı olarak insanlar e, eleştiri yapıyor. İşte e, yavaş yavaş da e, ben de bunları düzeltiyorum. E, direkt ismini söylediğim için insanlar e, eleştiri yapıyor. Ama düzelttim bunları, emin olun. E, hayranınız olduğunu, olduğunuz bütün boksörün isimlerini artık çok güzel, rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Eleştiri aldım tabi e, boksörlerin. Bundan sonra bu konuya da daha dikkatli olacağım. Daha özen göstereceğim. Herkese şimdiden e, beni dinleyip zamanını ayırdığı için e, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.